Kayseri'nin en çok mantı üreten ve mantı satan mekanındayız. Tam çeyrek asırdır aylık 2 ton mantı ablalarımın hünerli ellerinde tüm Kayseri'ye ve Türkiye'ye dağılıyor. Kayseri mantısı bu kadar ünlüyse işte bu ablalarım sayesinde. Dedim ki bir kaşığa 40 tane mantı sığar mı? Öyle bir kaşık çıkardılar ki neredeyse 40 kilo mantı alır ve saymamı istediler. Şimdi sizler için ben de buradaki mantıyı saymış olacağım. Hamur o kadar güzel ve lezzetli ki hiçbiri birbirine yapışmıyor. Üstelik makinede kullanmıyorlar ama eller her daim makine gibi çalışıyor. Hemen başlayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40. Burayı kırklamışlar ve bir 40 da buradan çıkıyor. Gördüğünüz gibi Kayserili kadınlara bir kaşığa 40 tane sığdırın derseniz sığmaz demiyorlar. Hangi kaşığa diyorlar. Şimdi Kayseri Ata Sofrası'nın güzel serüvenini ve ürünlerini Vehbi Bey'den dinleyeceğiz. Poğaçalar, börekler, mantılar, şebitler, yağlamalar ve tabii ki yaprak sarmaları. Burası yöreselin atası. Yok yok Kayseri'ye, İç Anadolu'ya, una, unlu mamullere dair aradığınız ne varsa Kayseri Ata Sofrası'nda ve Vehbi Bey'le birlikteyiz. Bu lezzetli ürünler bir de sizden dinleyelim.
Biz 20 yılı aşkındır, çeyrek asırdır bu işle uğraşıyoruz. Çok güzel ürünler var. Sizin dediğiniz gibi çeşit çeşit hangilerini isterseniz alabilirler.
Peki Vehbi Bey, yapmayı seviyorsunuz, yaptığınız kadar yiyor musunuz?
O kesinlikle göbekten belli zaten. <laughs>
<laughs> Maşallah hem yapmayı hem yemeyi hem yedirmeyi seviyorsunuz. Peki Kayseri'nin yöresel ürünleri ki bunlar artık hamur işiyle özdeşleşmiş şeyler. Siz de bunların her birini burada Kayseri halkıyla buluşturuyorsunuz. Çeyrek asırlık bir başarı hikayesi var ortada. Bunu neye borçluyuz?
Tamamıyla çalışanlarla beraber çok koordine bir şekilde hareket etmeye bağlıyorum. Aynı zamanda da aile içi annem, babam, ben üçümüz bu işte beraber hareket ettiğimiz için bir başarı ortaya çıkıyor ve buna çalışanlar çok büyük destek veriyor.
Peki size nasıl ulaşabiliriz? Şimdi toplu yemeklerimiz oluyor, günler oluyor. Özellikle kadınlar evde hazırlık yapmak istemiyor. Vakti olmuyor. Bunların da ihtiyaçlarını karşılıyorsunuz. Yine aynı şekilde toplu yemeklerde su böreği gibi, şebit gibi böyle yağlamaların yapıldığı, üzerine o kıymanın döküldüğü o lezzetli şebitleri de siz imal ediyorsunuz. Nasıl ulaşabiliriz?
Bir gün önceden bana haber verirseniz çok daha sağlıklı olur. Ama o gün içinde de sabah erkenden bana dönüş yaparsanız ben gün içinde onları en güzel şekilde ayarlayıp sizlere sunmaya çalışırım.
Sizi tanımıyorsak nasıl ulaşacağız Vehbi Bey?
3 şubemiz var.
Süper. Neredeyiz?
Hem Esenyurt'ta bir şubemiz var. Ayrıyeten Köşk Mahallesi'nde, ayrıyeten de Büyükşehir Belediyesi'nin orada NATO Caddesi'nin üzerinde bir yerimiz var. Bunlardan telefon numaralarınızı internetten vesaire bulabilirsiniz. Oralardan bize ulaşıp ne istediğinizi söylerseniz biz elimizden gelen en güzelini yapmaya çalışırız.
Efendim burada makine kullanılmıyor ama ablalarımın elleri maşallah makine gibi çalışıyor. Doğal ürünler aynı zamanda maharetli hanımefendilerle birleşince Göbekten de anlaşılacağı üzere tadına doyulmaz bir lezzeti ortaya koyuyor. Altın gününde oturmalarınızda hazırlık yapmaya vaktiniz yoksa arıyorsunuz Kayseri Ata Sofrası'nı. Ne istiyorsanız evinize en tazesi, en doğalı, hatta en sıcağını hemen getirip servis ediveriyorlar. Komşularınız başka bir yerden aldığınızı anlamıyor bile. Burası çok köklü, çok da yetkin bir firma. Şöyle söyleyelim, Kayseri mantısını Kayseri mantısı olarak tattığınız ve hatta Türkiye'nin pek çok noktasına Kayseri mantısı diye gönderdiğimiz pek çok noktaya da işte bu imalathaneden servis ediyorlar. Yani mantının kaynağına geldik. Ana çıkış noktası burası. Aylık tam 2 ton mantı, 1 ton da yaprak sarma ablalarımın ellerinden tüm Türkiye'ye dağılıyor. Biz de videonun hemen altına sosyal medya hesabını ve telefon numarasını buraya bırakıverdik. Eğer ihtiyacınız olursa aramayı, yolunuz düşerse de çıkıp gelip bu güzel ürünleri tatmayı ihmal etmeyin. Hepinizi Kayseri Ata Sofrası'na davet ediyoruz.